Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberim. Şu an çekeceğim video operasyona yönelik bir video. Ve Sahipsiz Umut operasyonumuz, bu akşamki operasyonumuz bitti. Şöyle adalarımıza bir bakalım nelerimiz var. Kimera, Kalisto, Sıkı, Torrent, Homplepi, Titan, Alamo ve Korku. Evet, biraz kolay gelmiş. Hemen saldırılara geçelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ne var? İlk saldırıyı Renzo adlı arkadaşımız Zülfikar, adı Zülfikar arkadaşımız yapıyor. Hemen onu izleyelim. Korku üssü. Zülfikar arkadaşımız Zoka kullandı buraya almak için. Temizleyerek de gidilebilir. Zoka kullanarak da gidilebilir. Bu tür adalara genelde Zoka tercih edilebiliyorsunuz. Şöyle biraz hızlandırayım. Enerjisini toplasın arkadaşımız. Güzel. Evet, işaret fişeklerinin atıldığı noktalar önemli. Çünkü güzergahımızın yönünü belirliyor. Aynı zamanda zokaların dağılıp dağılmayacağını da belirliyor. Evet, korku üssü bir miktar dağılır gibi oldu. Toparladı arkadaşımız. Eline sağlık. Çok hızlı bir şekilde toparladı. Aynen. Burada ne var? Sadece bir şok, geri kalan böcek. İki böcek. Ha, riski atmamış. Vallahi harika. Tebrikler. Zülfikar, eline sağlık. Teşekkür ediyoruz. Evet, operasyona katkı sağlamak amacıyla gelen arkadaşlardan birisiydi. Kendisine teşekkür ediyoruz. iki yüz altmış puanlık bir üssümüzdü. Şöyle bakarsak, evet, Kimera'dan sonra yok, daha iki yüz doksanlık sıkı varmış meğerse. Evet. İlk adamız korku üssüydü. İkinci adamız Kalisto. Pardon. Evet. Madem buradan başladık, Alamo. Sıradan gidelim. Alamo. Alamo, Alamo, Alamo. Nerede? Ha, ilk ben saldırmışım.
Bir gemi, piyade, kalanları lazerci. Biraz sabotaj yaptık. Of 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 of. Şöyle hızlandırayım. Ya ben boşu boşuna sağa gittim. Niye sağa gittiysem. Biraz enerjim toplanmıştı. Yaylımla indireyim dedim ama inmedi. Enerji de kalmayınca, yaylım atınca roketlere enerji de kalmadı. Böyle saçma sapan bir <laughs> açılış yaptık. Şuradaki jen, üç tane jen vardı. üç tane jeni de alamadık. Hı. Son enerjiyi bile nedense roketlere atmayı tercih ettik. Yani normalde sağdan sağ, aman soldan soldan devam etmek gerekirdi. İşte sağlık olsun diyeceğiz. Sıkıntı yok. Alışacağız. Şu lazercilere alışmak gerekiyor. Gerçekten lazercilere alışmak gerekiyor. İkinci saldırıyı yine ben yaptım. İkinci hesabımla. Kaldığım yerden temizliğe devam ettim. Bu sefer sol tarafı temizledim. Evet, taretlerin de canım bayağı var maşallah. Evet, saldım çayıra, Mevlam kayıra. Zaten yanılmıyorsam iki gemide topçu vardı. Topçular da sağ olsun arkadan küt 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 indirdiler. Ve iki saldırıda Alamo'yu patlattık. Elimize sağlık.
Güzel. İkinci adamımız da bu şekilde gitti. Üçüncü adamımız Titan. Titan üstüne ilk saldırıyı Mustafa arkadaşımız yapmış. Zoka saldırısı. Hemen izleyelim. Şu girişte maalesef bir tane kıskaç var. Bir de roket var. Hadi roket neyse de kıskaç işi bozuyor. Enerji toplamak için toplayamadık. Evet. İşaret fişeklerinin atıldığı noktalar. Eyvah eyvah. Ha, şuradaki mayınlar yakalanmamak için ve şuradaki mayınlar yakalanmamak için. Oo. Şu kadar anında yakaladı. Şimdi aslında gayet güzeldi ama ha, şuradaki havan aynen şuradaki havan açıkta kalmış, şoklanmamış. Fena vurdu. Eline sağlık Mustafa. Hemen devam edelim Titan'a. İkinci kişiyi kim saldırmış? Evet. Eyüp arkadaşımız Titan'a saldırıyor. Roketi hackliyor.
Updating system.
İyi, en azından girişteki kıskaçtan kurtulduk. Roket inmedi. O kadar havan var etrafta. İyi kötü birkaç tane de kule var. Yukarıda da birkaç tane havan var. Buna rağmen inmedi o hack olayından sonra. İlginç. Evet, eline sağlık Eyüp. Teşekkür ediyoruz. Şimdi hangi üstü bu? Titan. Titan'a. Sonrasında Fırat arkadaşımız girdi. Zoka ile uğraşmak yerine bir saniye. Fırat arkadaşımızdan önce başka biri daha girmiş. Ha, Bahoza arkadaşımız.
Titan'ı Zoka'yla denedik. Olmayınca en güzeli temizleyelim dedik. Klasik meka topçu birlikleriyle ne yaptık? Güzelce sol tarafı temizledik. Çok fazla taret var olduğu için kolay kolay ilerlenmiyor. Ama yine de güzel bir temizlik oldu sol taraf için. Güzel. Ah, öyle yapmak yerine havanları temizleme devam etseydi keşke. Aa, burada kıskaç da var. O alttaki kıskaç yetmiyormuş gibi yukarıda da var bir tane. Eline sağlık Boğaz. Hemen arkasından Fırat arkadaşımız aynı şekilde devam etti. Evet, kıskaç. Oha. Kıskaç şeyi almış. Eyvah eyvah eyvah. Kahramanı da aldı. Ondan sonra mekaları da tek tek çekti vallahi. Şuna bak ya. Tek tek bütün askerleri çekti mübarek. Yoksa bitmişti burası ya. Yani bir tane kıskaç yüzünden. Evet, Fırat arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Son olarak Titan'ı Muharrem arkadaşımız patlatmış. Ne kaldı zaten? Bir şey kalmamış. Zokaların gücü adına. Küt küt küt. Hadi çavuşum benim be. Şunun yürüyüşüne bak. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Maşallah. beş tane şok attı. Ve Titan bitti. Titan üssü en son biten bir üssümüzdü. Bu sayede operasyonumuz da bitmişti. Şimdi Humplebi adası. Humplebi ilk saldırıyı Bilal arkadaşımız yapıyor. İlk açılışı Humplebi bu kez böyle gelmiş.
Hmm, dedeler sonradan çıkartıyor. Tamam, mantıklı. Roketlerden korumak için ama bizim Bullet <laughs> aşağılarda geziyor. Eyvah eyvah eyvah. Şurada bir tane roket kaldı. Aa, fena dağıttı ya. Mübarek. Bir tane roket kaç tane dedeyi aldı götürdü. Evet. Gayet güzel bir temizlik oldu. Ön taraf açıldı. Oo, oldukça mantıklı. Bir sürü iki tane şok ateşleyicisi sıkıntı yaratıyor. Ay ay ay. Şuraya bir tane şok. Oo, daha üstte de bir sürü şok atar var. Çok fena yakalandı. Evet, eline sağlık Bilal. Teşekkürler. Bir taraftan şok ateşleyici, bir taraftan şok atarlar. Hakikaten fena yakalamış. Komple bir üssü. Komple üssüne Yusuf arkadaşımız saldırdı. İkinci saldırıda burayı patlattı. Güzel. Canları çok fazla değildi. Zaten puanı yüz elli dokuz. Zaten orada sıkıntı yaratacak olan sadece roketlerdi. Roketleri de yayılımla indirdi. Artık ondan sonrası full dede. Oy oy oy. Bir tane şok ateşleyici yüzünden. Evet, kahraman öldü.
Tamam. Artık dedeleri gören herhangi bir taret yok. Mevcut olan dedeler de bu şekilde ne yaptı? Çekirdeği patlattı arkadaşlar. Yusuf arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Eline koluna sağlık Yusuf. Yani küt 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 gidiyor. Evet, Humplebi adası da iki saldırıda bu şekilde tamamlandı. Torrent, Torrent, Torrent. Bakalım Torrent'a. İlk saldırıyı Ali arkadaşımız yapmış. Yok. İlk saldırıyı Ali arkadaşımız yapmamış. Aşağı inelim. Kalisto, Humplebi, Kimera, Titan, Torrent. Ha, Yalçın arkadaşımız yapmış. Evet, full meşale. Şu sol taraftaki jeneratörleri alıp üstteki roketlere gitmek amaç. Ve aynı şekilde o amaca uygun güzel bir saldırı oldu. Şöyle hızlandırayım. Meşaleler gerçekten çok iyi. Yani biraz sağlık fazlaysa, sağlık heykeliniz fazlaysa artı hasar heykeliniz de birazcık fazlaysa meşaleler çok güzel iş çıkartıyor. Yani Rum operasyonlarda gerçekten harikalar yaratıyor. Yani maşallah neredeyse bütün roketler temizlendi. Tebrikler. <laughs> Süre yetmedi. Yetseydi o roketi dağılmıştı. Evet, eline koluna sağlık Yalçın. Yalçın'dan sonra Torrent adasına kim giriyor? Şöyle bir bakalım. Evet, Ali arkadaşımız giriyor. Zaten bir vuruşluk canı kaldı roketin. Şöyle hızlandıralım. Evet, girişi biraz açı, açtı Ali arkadaşımız. Gayet güzel. Hmm. Çekirdeğin sağ tarafı da temizlendi.
Of of of. Çok fazla roket var. Ah, kahraman ölmeseydi belki burayı Ali arkadaşımız bitirebilirdi de. Evet, Ali arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Hani ne üstümüzde bu? Torrent. Torrent üstüne büyük ihtimal ben, evet. Üçüncü hesabım Amox. Bu hesapla full de yani bir tane de sağlıkçı almışım, nereden aldıysam. Unutmuşum o sağlıkçıları değiştirmeyi. Bir önceki saldırıya göre hızlandırayım. Gayet güzel. Bundan sonra bir şey yapmadım zaten. Kendi hallerine bıraktım bütün dedeleri. Ve küt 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 indirdiler. Elimize kolumuza sağlık. Torrent üssü de bu şekilde ne oldu? Patladı arkadaşlar. Şimdi sıkı üssü. Bir bakalım, sıkı sıkı sıkı. Evet. Sıkı üssüne ilk Emir arkadaşımız öndeki roketleri hacklemek için giriş yaptı. İzleyelim. Güzel. Önce hack tuşu, sonra işaret fişeği. Ve ardından sis. Gayet güzel. Hack tuşu, işaret fişeği. Gayet mantıklı. Böylelikle iki roket hacklendi. En azından giriş açıldı. Tebrikler. Yetiyor mu? Yetti. Çok güzel. üç tane roketi bu şekilde hackledi. Eline koluna sağlık Emir. Teşekkürler. Şimdi sıkı üstüne ikinci saldırıyı kim yapmış? Evet. Ee, Ertuğral adlı Arda arkadaşımız. İsmi Arda. Buradaki lakabı Ertuğral. Ee, neyi kullanıyor? Bir gemi piyade, sonra yedi gemi lazer ve burayı tek attı arkadaşlar. Yani <laughs> <laughs> Gayet güzel. Harika kullandı yani lazerleri. Bakın ben bundan daha kolay bir adaya girdim. Ancak iki hesapla bitirdim. Arda arkadaşımız tek hesapla, hem de havanı kaptırmasına rağmen tek hesapla bitirdi. Vallahi tebrikler. Eline koluna sağlık Arda. Maşallah. Küt küt gitti vallahi. Teşekkürler. Sıkı adası da bu şekildeydi. Kalisto. Şimdi bakalım. Evet, birinci saldırımızı Mehmet arkadaşımız yapmış. Kalisto üstümüz burası. Hmm, mantıklı. Ama havan sıkıntı. Burada toplansak bir, iki şok. Belki bu üç şok. Yani Zoka kullanmış olsaydı üç şok olabilirdi. Evet, genelde biz <laughs> silip süpürerek ilerliyoruz. En güzeli de en garantisi bu deyip yolumuza <laughs> devam ediyoruz. Şimdi çok güzel. İyi. Hem roketten kurtuldu hem böcekten kurtuldu. Derken böcek kaldı. Ha, şu böcek atar, robot atar. Kaldı. Neyse, uzak mesafe bize zarar yok. Hı. Tamam, dedeler aldı zaten onu. Vay, bir tane meka kaldı. Ya şu iki dede de et, yukarıya baksaydı çok iyi olacaktı. Nereye gittilerse artık.
Evet, eline koluna sağlık Mehmet. Gayet güzel. Tertemiz ettin orayı. Neredeyse bitirdin yani. Evet, Kalisto üstüne Mehmet arkadaşımız saldırdı. Şimdi ikinci olarak kim saldırıyor Kalisto'ya bir bakalım. Evet, Dinçer arkadaşımız saldırıyor ve bitiriyor. Of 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 of. Böcek sürüsü. Evet. Burası da bitti. Ey maşallah. Kalisto da bitti. Son adamız Kimera. Hemen bakalım Kimera'ya. Evet, buraya da Selim arkadaşımız tek attı. Eline koluna sağlık Selim. Şimdi şöyle izleyelim baştan sona. Gayet güzel bir zoka saldırısı. Evet, şuradaki üçlü roketin tam ortasına yerleştiğin an bütün roketleri alıyorsun. Sonra gönül rahatlığıyla enerji topluyorsun. Çok güzel. Şimdi hızlandıralım. Enerji toplama işi bitsin. Ey maşallah. Gayet güzel. Enerji toplandı. Şimdi şöyle klasik. Burada bir açık verdi. Neyse ki hiçbir taret görmez. Yani en azından roketler görmüyor. Aynen. Çok güzel yerleşti ve şokunu attı. Hakikaten çok harika. Eline sağlık. Burada bir, iki, iki şok. Ha, tek şokla da böcekleri zaten ne yaptı? Kilitledi. Güzel. Ama yine de şuradaki bir böcek maalesef Görmeye devam etti. Ama yine de patladı gitti. Eline koluna sağlık Selim. Teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir saldırıydı. Yani güt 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 güt. Yani Kimera en fazla puanı olan adaydı. Güzel. Şöyle timimize bakalım arkadaşlar. İstatistiklere bakalım. otuz üç bin yüz otuz puandayız. yüz yirmi dokuzuncu sıraya kadar yükselmişiz. Çok güzel. Hakikaten yavaş yavaş ilk yüze doğru gidiyoruz. Timimize teşekkür ediyoruz. Elimize kolumuza sağlık diyoruz ve videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.